Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine pizza oyunumuzu oynayacağız. Evet. Başlayalım arkadaşlar. Sonraki gün diyelim. Bu arada arkadaşlar bizim dükkanımıza Kevin ve sevgilisi geliyor. Evet. Evet, biraz kargo sipariş etmiştim. Evet, çok güzel cevaplar gelmiş. Günaydınlar efendim. Senin için bir kargom var. Günaydınlar efendim. Allah'ım ya Rabbim, sevgililer. Ay Kevin, hoş geldin canım. Selam, gizli görevimiz nasıl gidiyor? Az önce kıza pizza verdik bedava arkadaşlar. Selam, gizli görevimiz nasıl gidiyor? Fena değil. Hatta harika mı desem, fena değil mi desem. Harika gidiyor diyeyim. Bunu duyduğuma çok sevindim. Bir dahaki sefere pizzasını yarıdan kesebilir misin? Pizzasını başkasıyla paylaşmak istiyor mu öğrenmek istiyorum. Aa, tabii ki bak. Var ya, ne kadar çakalsın ha. Ne kadar çakalsın. İstediğim malzemeden bir süngere çok güzel ev olur. Bir de kalbi kadar kare olsun. Galiba arkadaşlar burada şey istiyor. Ananaslı pizza istiyor. Bakalım kız gelecek birazdan. Bir tane ananaslı pizza istiyor diye düşünüyorum. Evet. Çok güzel oldu yerler falan. Bir pizza sihirbazı falan mısın? Olabilir mi belki? Belki. Ay bunun da kolu yok. Of, o kırmızı tişörtlü çocuk karnımı acıktırdı. İki supreme pizza lütfen. Hepsini de koyacağım tabii. Suprema pizzamız neredeymiş? Şurada tarifi var. Tamam. <laughs> Evet, biraz şeylerden tarif kitabından bazı şeylere bakıyorum. Sucuk, sosis. Bir dakika. Sucuk, bir de sosis. Bak, kalpli kalpli sucuklarımız var. Sucuk, sosis, mantar, zeytin, soğan, biber. Mantar, zeytin, Soğan. Biber. Evet, hadi bakalım, hadi bakalım. Git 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 pizzacık. Umarım seversin pizzamı. Evet, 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 evet. Çabuk yapmamız lazım. Bu arada iki dilime böleceğiz pizzasını kızın. Aa, bir tane daha mı? Ay eyvah. İki suprema pizza demişti değil mi? Tüh. Bak sucuk sosis dedik. Mantar, zeytin. Tamam tamam, ben olayı çözdüm. Tamam, ezberledim. Suprema pizza o kadar çok istiyorsunuz ki. Artık ezberledim yani. Çok istemiyorlar da istiyorlar yani. Ezberlemiş. Hadi bakalım. Sen de git. Pizzacık. Evet pizzacığım. Gelebilir. Keşke bu pizzayı klonlayabilsem. Bak şimdi ne diyeceğim. Yeni bir şey deniyorum. Bir pizza. Pestolu, hamsili ve ananaslı. Pesto, pesto. Pesto sosu istiyorsun değil mi? Pesto sosu istiyorsun değil mi? Bence pesto sosu. Evet. Pestolu, hamsili ve ananaslı. Hamsi. Acaba şundan da koysak mı? O da pesto galiba. Hadi ondan da koyalım. Bu pesto diye hatırlıyorum. Sanki öyle bir şeydi adı. Umarım odur. Pesto sosu. Pesto'nun kendisine koyduk sanırım. Büyük ihtimalle pestoydu o. Teşekkürler. Ay ne demek, bak doğru tarif yapmış. Bizim kız geliyor. Bak. Her zamanki lütfen. Tabii. Her zamanki. Sucuklu. Her zamanki dediği yani sucuklu arkadaşlar. İkiye dilimleyeceğiz. Oy ay. Var ya Kevin'a. Biz mi dilimleyeceğiz? Allah! Dur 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 dur. Oy çok düzgün oldu. Tamam, vermemiz gerekiyor. Ay! Niye pizzamı ikiye böldün? Hiç kimseyle paylaşmıyorum ve kocaman bir dilim de yemeyi düşünmüyorum. Her zaman 6 dilime böl lütfen. Tabii. Ay güzelmiş. Aferin bak. Kevin var ya ne çakalsın ha. Kıza sordun mu yoksa? Bana bir süslü püslü pizza. Pizzayı doğru dilime böl. Süslü püslü. Yani her şeyden koymamı mı söylüyorsun? Ben öyle yapıyorum. Süslü püslü deyince her şeyi koyuyorum arkadaşlar. Siz de öyle yapın.
Kalp şeklinde bir sucuk. Sucuk sucuk. Kalp şeklinde bir sucuk. Ay arkadaşlar yarım saat bu malzemeleri koymaya çalışacağım. Umarım olur. Hadi bakalım. Gelsene. Ha, fesleğen geliyormuş da. Galiba arkadaşlar şundan da koyduk. Şundan koymadık. Hepsini asistan getirttim arkadaşlar. Çok yorulmayayım diye. Yağla fırını hızlı olsun bakayım. Üzülürüm bu yasaklı pizza için cennetten kovulduğuma değdi ama. Bak ne güzel masalar almış, sandalyeler değil mi arkadaşlar? Bana kalp rahatsızlığı, tip 2 diyabeti, obezite ve birkaç kanser türü riskini azaltacak bir pizza fesleğen olsun. Pestolu olabilir mi acaba? Galiba arkadaşlar şöyle bir pizza yapacağız. Ben şimdi kafama göre yapacağım ama büyük bir ihtimalle şöyle bir pizza yapacağım ya. Tarif vermedi, bir şey vermedi. Neyse. Ay gün bitti. Dur bakayım diğer güne geçeceğim. Çok heyecanlandım. Yeah. Tat Belediyesi nüfus ben başkan sen. Ay bak doğru şey yaptık. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar sonuçlarımız çıktı. Bakalım yarın ne olacak. Heyecanlıyım. Geçelim yarına. Ay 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 ay. Yine geldi bizimki. Kınlarda yaşarken burayı keşfettiğime üzgünüm. Selam, bekarmış değil mi? Büyük ihtimalle diyeyim. Şimdi ona ikinci soruyu sormaya hazırım. Ben pizzada sosise bayılırım. Onun pizzasına da koyabilir misin? Pizzasında sosis görünce ne diyecek merak ediyorum. Tabii. Hadi dostum yarın görüşürüz. Görüşürüz dostum. Allah Allah var ya. Kesin biz bunların arasını yapacağız. Tatlı tuzlu ananaslı ve zeytinli bir pizza lütfen. Tabii ki. Tabii ki dedim. Tabii ki. <laughs> Ananaslı ve zeytinli. Ananas ve zeytin.
Oh, var ya var ya var ya. Wow canına. Evet arkadaşlar. Harika, tam istediğim gibi. Tabii ki sen ne istersen. Göz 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 tepe göz soğan ve zeytin. Ne alaka? Göztepe ne alaka? Göztep mi dedi o? Göztepe mi dedi? Aa, Göztepe diye okumuşum. Soğan ve zeytin. Soğan ve zeytin mi? İyi gidiyor mu? Gider mi? Soğanlı pizza hiç yemedim yani. Soğanı sevmiyorum. Çok kötü geliyor tadı. Neyse neyse biz pizzalarımızı yapalım. O olaya karıştırmayalım bunları da. Biz şimdi şu kadın gelecek ya Kevin'in. Sevgilisi işte. O gelecek ya, biz ona takılalım neyse. Hadi. Ben bir pestolu kapis pis pis pizza istiyorum. Onu okuyamıyorum şimdi. Pizza istiyorum ama sizde engran yok sanırım. Elinizde olanlardan koyun o zaman. O ne ya? O ne pizzası? Jambon, mantar ve zeytin ve unutma pesto sosu istiyorum. Tamam. Ben unutmam ya. Jambon bu galiba ya. Jambon buna az önce biz başka bir şey demiştik ya. Biz az önce buna pesto demiştik. Şimdi jambon diyoruz. Jambon olarak koyalım. Bakalım ne olacak. Jambon muydu adı hatırlamıyorum. Neyse fesleğen diyorum ya. Kafam karıştı. Pesto da olabilir. Mantar ve zeytin. Arkadaşlar ben şu Kevin'inki gelsin de mantar zeytin. Evet arkadaşlar Kevin. <laughs> Arkadaşlar umarım hemen gelir yani. Hemen vermek istiyorum şu an. Bak sosislere bayılıyormuş, onu öğrendim. Kevin bayılıyormuş. O zaman sosis de koymamız lazım. Allah Allah geldi. Hep yediğimden. Dur dur sosis de koyacağım. Hep yediğinden koymayacağım. Oy. Acaba Kevin falan yazacak mı altında kim sipariş verdi diye. Ay koydum valla. Allah. <laughs> Arkadaşlar bak susayım dedim hemen geldi kadın, gördün mü? Allah Allah Allah. Hadi bakayım.
Sus istememiştim. Sıkıntı değil. Bugün kendime yeni maceralara hazır hissediyorum. Bir de böyle deneyelim bakalım tabii. Allah Allah Allah. Vegan pizza lütfen. Pestolu olabilir mi acaba? Evet arkadaşlar, pizza oyunumuza yarın devam edeceğiz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atın. Beğenmediyseniz dislike atın. Ama tabii ki mutlaka beğenin videolarımı. Alttan da abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.